Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Sadece takipçi de değil, videoyu baştan sona kadar izleyin, ne demek istediğimi anlayın. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Öncelikle ben bu sistemi zaten en başta açtım, tamam mı? Abi dokuz yüz takipçi gönderdim, anında geldi. Şimdi sizlerle beraber yine yapacağız. Öncelikle arkadaşlar e, sistemimiz hemen bakıyoruz. güçlü bayiniz nokta com açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve sizlere şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Girin en eski videolarımıza bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Direkt burada Google ile oturum açabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ya da hızlı üyelik kısmından direkt sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi hemen girişimi yapacağım sizlere daha net ve detaylı bir şekilde gösterebilmek adına ve şu an girişimizi yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar sistem çok çok ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Çünkü abi aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Görüyoruz zaten. Ve paket fiyatları şu an piyasanın çok çok dibinde. Gerçekten çok çok dibinde. Mesela böyle bir göz gezdirelim. Ne ararsak her şey var. Bütün işlemler hepsi de şifresiz bir şekilde yapılıyor. Bakın görüyoruz. Her şey göz önünde. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için küçük bir bakiye ihtiyacımız var. Telefondan giriyorsanız dediğim gibi yine sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale E F T mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, ad, soyad, adres yerine bakın burada diyor zaten A S D yazsanız bile geçerli, fark etmiyor. Telefon numarası ve öde, anında ödemeniz gerçekleşti. Hemen yeni sipariş kısmından TikTok takipçiye bakacağız. Bu arada sadece takipçiye bakmayın. Dediğim gibi ne arıyorsanız her şey var sistemde. Yani istediğiniz şey satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Kaçırmanızı da asla ama asla istemem. Hemen geldik takipçilere bakıyoruz. yüz otuz T L, yüz yetmiş T L abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen şu an dediğim gibi piyasanın en ucuz sistemi, en kaliteli ve en hızlı sistemi sizlerle. Hemen seçtik herhangi birini. Ee, zaten diyor iki dakika içinde başlıyor. Link yerine direkt arkadaşlar yapmamız gereken şey profil link. Profili paylaş diyoruz. Bakın dikkatli bakın. Buradan bağlantıyı kopyala diyoruz ve bağlantı kopyalandı. Abi geldik link yerine yapıştırıyoruz. Miktar diyor. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde siparişimiz anında oluştu arkadaşlar. Ne alıyorsak da alalım, en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Fazla bir bekletme, iptal etme söz konusu olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Emin olun öyle bir sistem olsaydı sizlere asla asla önermezdim. Video içerisinde göreceğiz zaten. Eğer ki bir sorun olursa görüyorsunuz sol altta Telegram butonu var ya da yine aynı şekilde destek kısmına geliyorsunuz. Konu mesaj neyse yazıyorsunuz. Hemen sizlere dönüş sağlanıyor dostlarım. dokuz yüz kırk bir hemen bakalım geldi mi? Dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım mı? Ee, Tamam, videoyu durduralım. Video uzamasın, siz de sıkılmayın. Tüm takipçiler gelsin. Gelen takipçiyi görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi. Şu an baktığımızda yani bütün takipçiler gelmiş zaten. Direkt gelen kutusuna bakıyoruz. Evet, yine aynı şekilde gelmiş. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.